www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Siz de bir şey yaparsanız. Arkadaşlar biraz geri çekilin.
Tabii ki bir ülkenin başbakanı buradan geçtiği zaman saygımızla, sevgimizle karşılamak zorundayız, durumundayız. Çünkü benim arkadaşım yani, dostum, kardeşim gibi yani sevdiğim, değer verdiğim bir insan. Ama ne yazık ki biz burada gerçekten büyük bir şeyle karşılaştık. Yani burada gerçekten yani hiçbir zaman görülmeyen, yani Türkiye'de görülmeyen, yaşanmayan bir olay yaşadık. Yani gerçekten bu beni değil yani bütün Şanlıurfalıları derinden üzmüştür. Bu Şanlıurfalılara yapılan ciddi bir hakarettir, yapılan bir zulümdür, yapılan bir baskıdır. Şimdi burada ikinci bir yine barikatlar kuruldu. Sayın Başbakan Urfa'yı terk edip hava alanına doğru istikamette yol alırken yine burada 600-700 polis, işte bu polisler Ceyhan'dan gelmiş, Hatay'dan gelmiş, Adana'dan gelmiş, değişik illerden, çevre illerden de gelen çevik kuvvet, diğer işte polis arkadaşlar. Burada 600-700'e yakın yine bizim seçim büromuzun etrafı sarıldı. Yani görülmemiş ya, görülmemiş, duyulmamış o kadar ciddi bir baskı yapıldı. Ondan sonra gaz bombaları patlıyor. Bak gaz bombaları görüyorsunuz yani değerli dostlar. Yani şimdi hem demokrasi diyoruz, hem özgürlük diyoruz, insan hakkı diyoruz. Ya bu, Allah aşkına ya soruyorum ya. Ya bunun neresi demokrasi? Bunun neresi özgürlük? Bunun neresi yani demokrasi, nasıl bunu bu şekilde savunursunuz ya? Şanlıurfalı bunları hak etmemiş. Ya bakın ya, işte bakın görüyorsunuz ya. Yani bakın değerli hemşerimin bak çenesi kırılmış, boynu yarılmış. Buradaki yine bir gencimizin kolu tamamıyla yarılmış. Benim oğlum ya, yani Kemal, ben Mustafa Kemal, yani şu anda üniversitede okuyor ya. Hukuk 3. sınıfta okuyor. Melek gibi bir çocuk ya. Ya böyle bir kaldırın. Her tarafı bir darp ya. Ya kaldırın ya. Ya bu bir yapılır mı Allah aşkına ya? Hele bakın ya. Ya gözüne, yüzüne, kafasına. Ya Kemal melek gibi bir insan ya. Ya bütün dizleri, mizleri, her tarafı darp, iz.
Yani böyle mosmor olmuş ya. Ya bakın işte değerli yine bir hemşerim parmağı kırılmış. Yani bir de 15-20 insan yaralı şu anda. Birçoğu da biz hastaneye gitmeden tedavi edilmiş. Yani o kadar büyük bir darp izi var ki ya bunu yani bir terörist olsa dahi, bir hücre evi olsa dahi böyle bir şey yapılamaz ya. Ya ben burada gözüm öyle bombalar atıldı ki yani gözlerimi kapattım ama bir boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kaldım. Beni insanlar aldılar, 3-4 arkadaş Urfalı, ben aldılar burada yukarıdaki bir komşumuza götürdüler. Ya oraya girdim, yüzümü limon limon sürdüm. Yani ben yani kendime zor geldim ya, boğuluyordum ya. Ya resmen boğuluyordum ya. Yani bu terörist olsa, hücre evine baskın yapsa bu olmaz ya. Geldiler benim kaldığım evde, komşunun evinde ya ben kendimi yani boğulmak tehlikesinden kendimi kurtarmak için mücadele veriyorum. Ya geldiler o polisler, ya geldiler kapıyı ya. Ya ben de kapıya çıktım, ne istiyorsun kardeşim, ben boğulma tehlikesi buraya. Ya geldi benim oğlum yanımda. Oğlum, benim kardeşlerim müdahale ediyor. Bir doktor kardeşim var hasta, o müdahale ediyor. Götüreceğiz. Ben de geleyim dedim. Buradaki bayanlar da götürün dedim o zaman. Hepimizi götürün ya. Ne yapmışız? Suçumuz ne? Günahımız ne ya? Yani burada gördünüz yani bir pankarta bir döviz kaldırdık mı? Başbakan'a karşı bir saygısızlık yapıldı mı? Bak bu yapılan zulüm var, haksızlık var ya. Bakın, bakın öyle bir cevap verecek ki o mübarek oylarıyla bak göreceksiniz. Şu anda bizim oylarımızı ikiye katladınız. İkiye katladı, ikiye. Ya bu millet zulmü haksızlık kabul etmiyor. Etmez, etmez, etmez. Bunu dünya bulmalı ya. Bak bizi görüyorsunuz yani. Çok ciddi bir şekilde tahrip edildi. Çok büyük demir şeylerle.
Ayağını yere bastığı
Bak çocuk basmış, ayağına basmış görüyorsunuz.
Geri geliyor.
Bak evet. Ya, bak görüyorsun burası batmış yani.
Bak, ha bu da balkona atılan şey.
Bak burada da eve atılan şey. Yani maalesef her taraf böyle gaz bombalarıyla dolu. Maalesef bunları Urfalı yaşadı, bizler yaşadık.
İsmi ne bebeğin?
Vekilin telefonu nerede Mustafa?
Gel gel gel.